Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Altın Kahin yarışması vardır. Ve herkesin bir taktiği vardır. Bu şekilde deneme yapıyoruz. Şimdi beraber oynayalım. Ben genelde dört numaraya atıyorum başta. beş ve yedisinden birini çıkarttık. Galibiyet güzel. Şimdi burada ben e, sıfır yemleyeceğim. yedi numaraya atacağım. sekize atacağım. Ve altıya atacağım. Ve üç diye gideceğim. Çok güzel. <clears throat> Şimdi bu buraya atacaktı büyük ihtimalle. Ben ikiye atacağım. Belki bir ihtimali vardır. Mükemmel. Burada sıfır çıkarsa aşırı güzel olacak. Ne yazık ki olmadı. Yine bir dokuz puan aldık. Güzel. Bir kez daha oynayalım. Burada beş atacağım. sıfır iki dört olasılığına oynayaraktan. Ve burada attığı için e, bir üç beş alıyorum bazen. Bazen bir üç olasılığından dörde atıyorum ben. Ki olmadı. altıya atıp kazanmak istiyoruz. Çok güzel. Burada büyük ihtimalle yedi numaralı çıkmıştır artık. Beraberlik olmayacaktır. Burada sıfır iki olasılığından üçe atmak istiyorum. Çok güzel oldu. Burada zaten bir atayım sıfır olur. Başka bir şey olur. Mağlubiyet. Hiç sıkıntı değil. E, ikiye atalım. Belki yine bir ihtimal. Tamam. Çok güzel. Aşağı gelecekti ve aşağıda ben her halükarda alacağım. Yine bunu atıyorum ve kazanıyoruz. altı puan güzel. Ya, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol şans.